Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İCON Mbappe ilk maç yapacağız. Peki İCON Mbappe'yi nasıl oluşturdum? Şu anda güncel oynayan bir ikon kart bulmam gerekiyordu. Rashford biliyorsunuz ki gri kartı ve ikon kartı arasındaki güç farkını Mbappe'de uyguladım ve Mbappe'nin güçleri bu şekilde oldu ve yüz dört overall oldu ki absürt bir şey değil. Zaten hormonlu kartı yüz bir. E, kulüp boss seçilmiş bir ikon kart gelirse yüz üç maksimum. Yani minimum yüz üç olur, yüz dört falan olacaktır. Güçler bu şekilde. Eğer ki oyuna, ki önümüzdeki yıl ben bu oyuncuların da ikonunun geleceğine inanıyorum. Mbappe ile oynayacağız. Yanlış anlamayın ama İCON Mbappe bir statta denilir. O da Wembley Stadyumu. Bu kadar taraftarın doluşmasının sebebi biliyorsunuz Euro iki bin yirmi var. Herkes orada. Ama bu kadar kişinin burada olmasının tek sebebi var. Marquinhos değil, Sergio Ramos değil. Tabii ki de Mbappe. Bugün Mbappe'yi izleyeceğiz ileride. Ve maça Keane'le başladık. Verratti. Verratti pasını verdi Neymar. Neymar baktı. Neymar birazcık tabii kıskanç, attı pasını. Bu arada e, Neymar da e, şişman Neymar arkadaşlar. Yani ikon, e, Mbappe ve şişman Neymar aynı takımda. Bakalım nasıl olacak. Zaten şöyle yakından gösterdiğimde Neymar'a bakın. Götü görüyorsunuz mu Neymar'da? Real Madrid atakta Karim Benzema kaptırdı ve topu aldık. Verratti çok güzel bir çalım attı. Pasını verdi orada Mbappe. Mbappe, Neymar. Neymar pasını verdi. Mbappe gidiyor. Baktı. Bir şut. Direğin yanından altta. Vasquez gidiyor. Vasquez ortaladı. Marquinhos hata yapmazsın diye düşünüyorum. Harika bir top. Ama atak devam edecek. Mendy. Isco. Isco arayı çok iyi gördü. Real Madrid atakta. Marquinhos aldı verdi. Mbappe çok iyi kaçtı. Verdik pasımızı. Neymar. Eyvah oğlum yapma lan adam. Bıngıl bıngıl. Şimdi Verratti ile ataktayız. Verratti. Orada Neymar var. Neymar döndü. Neymar dönerken biraz zorluk çekiyor. Di Maria. Di Maria baktı. Döndü. Oğlum çok iyi kaçtı lan. Florenzi ortaya açtı. Gol pozisyonu Mbappe. Bir kontra atak şansı. Çok güzel bir top. Arayı çok iyi gördük. Mbappe koşuyor. Mbappe bas. Ah be. Neymar. Neymar attı çalımı. Mbappe çok iyi gördü. Harikasın. Girdi içeri. İkili. Ya hoca.
Bir hareket yapacaktım da şimdi.
Şimdi çok etkili geliyor Real Madrid. Çok güzel bir Vinicius Junior'a pas. İyi orta gol getirebilir. Marquinhos'u geçti. Boşluk.
Çift vuruşu da yaptı ama Verratti aldı topu. Verratti pasını verdi, geçmedi. Casemiro ile atak devam edecek. Şimdi eyvah, çok etkili geliyorlar. Orta açacak mı? Oğlum çile çektirme, aç artık ortanı. Şimdi aldık. Di Maria. Di Maria pasını verdi. Orada büyük bir boşluk. Keane pas. Ama Keane'in pası o kadar kötü ki hakikaten kinleneceğim. O derece kötü. Verdik pası Di Maria. Di Maria pas çok güzel. Verdim süpersin Verratti'ye. Verratti pas. Şimdi Mbappe'yi kaçıracağız. Baktık. Mbappe. Orada yılların tecrübesi Ramos var. Attık pasımızı. Hadi oğlum. Verdim. Keane. Keane döndü. Pas çok güzel. Di Maria. Kanatta Neymar var. Ah be, şu dana Neymar'a vermeyin ya. Faulle durdur. Sakın hemen başlama. Sakın hemen başlama. Aldık. Ben başlama dedim ama. Çok güzel bir top. İçeride boşluk. Verdim pasımı Mbappe'ye. Mbappe. Eee? Faul değil mi? Eyvah. Ara top. Benzema. Benzema Isco'yu gördü. Tehlikeli bir pozisyon doğacak. Isco Popo'yu döndü. Abi bunlar çift vuruş falan beni sinir ediyor ha. Aldık şimdi. Kontra takım bir tık ileri aldım. Attım. Mbappe gidiyor. İkon Mbappe gidiyor. İkon.
Kırılmış boğaz.
Marquinhos pasını verdi. Pereira. Çok güzel bir top. İçeride boşluk. Gidiyor. Baktı. Aşıttı. Mbappe.
Kırılmış boğaz.
Pereira aldı. Pasını verdi. Orada Verratti var. Verratti çok iyi gördü Mbappe. Mbappe Keane. Keane tekrardan Di Maria girdi. İçeride boşluk. Mbappe.
Kırılmış boğaz.
Danilo Pereira ile ataktayız. Verdik pasımızı Keane. Keane döndü. Baktı. Keane pas. Neymar attı.
Siktir git lan buradan.
Şimdi etkili geliyorlar. Karim Benzema. Karim Benzema içeride boşluk. Marquinhos bugün gerçekten iyilerden biri. Florenzi attı pasını. Çok güzelsin. Baktık. Şurada bir boşluk. Harikasın Verratti. Verratti pasını verdi orada Neymar. Neymar pas. Çok güzel. İçeride boşluk. Mbappe iyi geçti. Yalnız Mbappe'ye çok sert hareketler yapılıyor ama hakem oralı olmuyor. Neden öyle bir şey anlamadım. Florenzi pasını verdi. Danilo Pereira. Verratti. Verratti pas çok güzel. Şimdi orada Neymar var. Neymar attı. Şimdi Mbappe çok güzel döndü. Mbappe! Yalnız bir daha faul orada.
Ulan senin götünden kan alacağım ben ya.
Ortada şimdi Di Maria. Di Maria pasını verdi. Verratti var orada. Verratti. Verratti pas Mbappe'ye. Mbappe çok güzel gördü. Keane araya ama Neymar o popoyu kaldıracak. Bas, bas, bas. Uzun bir top. Bizde o. Bernat vurdu. Bernat'ın vurduğu yerde aldık. Ara top. Şimdi Mbappe. Mbappe. Atak devam edecek.
Hoca? Casemiro'nun yaptığı hareket gerçekten çok... Baksana girişte zaten problem var. Mbappe'ye bak Allah'ını seviyorsan. Topun başında Mbappe seksen altı vuruyor olarak görünüyor. Mbappe! Kylian Mbappe! İkon Mbappe ilk gol. Muhteşem bir frikik. İşte harikasın oğlum, muhteşem. Karim Benzema, Marquinhos yine aldı. Verdik Di Maria, Di Maria pasını verdi Verratti. Şimdi kanatta şişman Neymar'ı gördük. Neymar. Neymar birebir de yalnız şişman da olsa etkilidir, haberiniz olsun. Neymar gidiyor. Neymar. Attım pasımı. Ara top. Keane vurdu kaleci. Oy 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 oy. Şimdi yakına Florenzi geldi. Florenzi. Florenzi baktı. Ortayı açtı. Verratti. Courtois. Hemen kullandı. Keane vuramadı. Mbappe basıyor. Mbappe golünü attı ama bir de Neymar'a gol attırsak çok tatlı olmaz mı? Vasquez. Vasquez çok iyi gördü. Aman dikkat. Kimpembe. Eden Hazard geçti. Eden Hazard geçti ama Kimpembe, Kimpembe yine aldı. Süpersin. Verdik pasımızı. Danilo. Şimdi orada Di Maria. Di Maria çok güzel geçti. Di Maria bu arada Mbappe'nin sürekli içeride kaç içeride kaçmaya çalıştığını görüyorsunuz ama yani yap- yapılan hareketlerde faul verilmemesi beni gerçekten çileden çıkarıyor. Şimdi Keane. Keane pasını verdi, orada Mbappe attı. Neymar. Çok güzel bir çalım. Ah be, o dana götünü kaldırana kadar. Şimdi etkili geliyorlar Eden Hazard. Eden Hazard. En azından verkaç yapmasın diye onu düşürdük. Şimdi bir de bunu. Eyvah. Mendy gidiyor. Mendy içeride boşluk. Tuttuk. Orta. Kafa. İzin yok. Aldık. Di Maria çok güzelsin. Ah be Verratti. Kimpembe indirdi. Orada Bernat var. Bernat pasını verdi. Şimdi Neymar'ı görüyorsunuz orada. Neymar. Dana, dana gibi de olsa atıyor çalımını. Attı pasını. Şurayı çok iyi gördü. Di Maria. Bir faul daha. İster misiniz Mbappe ile bir gol daha gelsin? Mbappe. Mbappe. Ah be. Korneri Neymar kullanacak. Dana Burger Neymar. Şöyle attık. Neymar. Neymar. Gidiyor. Neymar. Attı. Ayak dışı mı? Abi çok tatlı ya valla. Kariyeri de özledim de kariyer de sıkıcı oluyor be kardeşim. Ya bu tarz offline oyunları mesela Analik Yasin'de daha keyifli. Offline oyunlar tek başına beni sarmıyor ya. Ha yirmi bin izlense şov yaparım da.
Yukarıda Allah var kanka.
Bernat aldı. Bernat yaklaş artık, yaklaş. Zor durumdayım, görmüyor musun? Neymar yaklaşsana. Şimdi Di Maria. Di Maria pasını verdi, çok güzel. İçeride boşluk. Bak Neymar e, Mbappe sürekli kaçıyor içeride. İkon kartı kesinlikle çok iyi olacak arkadaşlar Mbappe'nin. Ve bana göre oyunda vazgeçilmez olacak. Aldık Verratti ile. Verratti pasını verdi orada Neymar. Neymar döndü. Şimdi bek adamının gelmesini bekledi. Yalnız hoca. Abi bunlara niye faul vermiyorsun? Gol pozisyonu. İçerisini kapat.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Marquinhos bugün gerçekten gerçekten çok iyi. Çok güzelsin. Orada o faulü verir misin? Senin senin hayatını karartırım ha.
Yukarıda Allah var kanka.
Sinirlerimize hakim olalım. Son dakikalar galibiyetle bitirelim maçı. İçeride boşluk. Navas gerçekten belki de ilk topu gelen. Verratti çok güzel gördü. Orada Neymar var. Neymar pasını verdi Mbappe. Mbappe aradan geçmedi. Ah geçse. Uzun gönderiyor. Hoca bitti hoca. Hoca bitti. Kimpembe vuramadı. Marquinhos'muş o. Dikkat ve maçı kazanıyoruz. Mbappe'nin muhteşem frikik golüyle maçı kazanmayı başarıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.